Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Lumie ve bugün sizlerle Witchy Business adında bir oyun oynayacağız. Oyunun demosu e, çıktı. Normal oyun çıkmadı. O yüzden e, bir kısmına kadar oynayabileceğiz büyük ihtimalle. E, o zaman hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Haydi bakalım. Çok tatlı grafikleri var bu arada ya. Ben çok beğendim. Ha tamam, okey. Ay bu ne? Vay canına, şu karmaşa iksiri seni gerçekten fena sarstı değil mi? Nekomancer ismi kedimizin. Endişelenme cadıcık. Ee, ben sadık yoldaşın, iyileşene kadar sana yardım edeceğim ama önce biraz atıştırmalık lazım. Yukarıdaki kavanozdan bir atıştırmalık kap ve bana doğru sürükle ne olursun diyor. Şu mu? Annem. <laughs> Hmm, teşekkürler. Hadi müşterileri bekleyelim. Ooh. Oh. Ah, bir aşk iksiri. Klasik. Siparişler notlara yazılıyor. Onları büyü defterinde sakla ki sürekli kontrol edebilesin. Tamam. Not defteri nerede? Neyse dur. Evet mi diyeyim? Tek damlasıyla kalpleri titretir ama dikkat et, büyüye, büyüyle doğan aşk en baştan mahkumdur mu? Birileri fal bakılmasını istiyor sanki. Küreyi kap ve müşterinin güçlü aura pozisyonlarına odaklan. Sabırlı ol. Görüler e, zamanla gelecektir. Tamam. Bakalım. Ala. Hala yalnız. Anlamaya çalışıyorum şu an oyunu. Şimdi e, bir, bir şey söylemiyor muyuz? Ha, tamam. Hmm, paracıklar, par- paracıklar, <laughs> parlaklar. Geliştirmeler ve alışverişler için harikalar ama unutma, bitiremeyeceğin halde bol bol sipariş almak sana yardımcı olmaz. Aklını kullan. Eğer siparişleri yetiştiremezsen, dağınık olursan, kedini aç bırakırsan ayıp <laughs> ya da şüpheli anlaşmalar yaparsan itibarın düşüverir. Ama dakik teslimatlar ve yeni tarifler keşfetmek, işte bu çok iyi. Dağınıklıktan bahsetmişken, ıy, masanın üzerindeki şey ne? Şey de ne? Hadi biz alıp temizleyelim. Fıt fıt. Aha. Tıkla. Bir hırsız çalmak hiç hoş değil. Ona sadık aslanla dersini ver. Çabuk ol. Asayı sabit... Asanla. Ben niye aslanla diye okudum. Neyse. Asayı sabit tut ve odaklan. Fıt. Ha şuraya mı? Al sana. Git. İşte bizimle uğraşmanın cezası budur. Şimdi defol. Şaka şaka. Uyandır gitsin. Z'lerine tıklıyor ve yoksa müşterileri kaybederiz. Ha. Şu an oyunu öğretiyor bize. Tamam. Bak tüccar geldi. Bakalım bugün hangi özel teklifi sunuyor.
on yediye bana ot mu vereceksin? Okey. Dükkanımızda sümüksü arkadaşlar mı? Düşündüğünden daha olası. En azından yapışkanın içinde bazı ganimetler bulabiliriz. Sağdaki kavanozu al ve temizle. Sümük mü temizliyorum ben gerçekten şu an? Güzel, güzel. Kedileri kurtarıyoruz. Evet, tasarımlar çok... Ha bir de aç, onu da ben vereyim. Okey. Lan! Lan gözü düştü hayvanın. Biz asa satıyoruz. Onlara, onlar asa alıyorlar. Gerçekten ihtiyaçları var mı? Kimin umurunda? Siparişi al ve sihri başlatalım. Tamam. Çekiç zamanı. Dükkanını geliştirmek veya dekore etmek için çekiç simgesine tıkla. Önce sana bir büyü asa, büyülü asa alalım. Hadi bakalım. Oha. Alabiliyor muyum bunu? Aldım vallahi. Tamam, güzel. Dükkan kapandı. Ma mabede. Perçe Pençelerini bazı malzemelere geçir ve nihayet simya istasyonunda bir şeyler üret. Yürü bakalım. Şimdi anladığım kadarıyla şöyle olacak. Dükkanı nasıl kapıyorum? Şu envanter. Dur, parayı alalım önce. Bu göz ne? Onu da aldık, bilmiyorum ne. Siparişlere mi gidiyorum? Mineral. Şimdi <laughs> ay pardon. Şimdi şöyle. Aldık sanırım. Siparişleri akşamdan yapıp teslim ediyoruz. Ha. E neye tıklamam gerek? Şuna tabii ki, tamam. Sorry. Oo, bu nasıl okunuyor? Ben şimdi bir yanlış okumayayım. Bekleyin. Şimdi oturup da güzel bir sözü yanlış telaffuz edersem olmaz. Bilmiyorum çünkü. Tamam, geldim. Donca mı? Neyse.
Mabede.
Bu, bu, bir, bu bir okunuş olamaz benim.
Mabede.
Neyse. Mabede diyelim. Mabede. Mabede denmiyordur. Mabede diyelim. E, sonunda ma... Hatta bakacağım ne demek. Allah aşkına bir, bir dakika. Tapınak demekmiş, tamam. Mabedimize döndük. Bahçenin sağ tarafında bazı mineraller ve garabetler toplayalım. Ne kadar çok söz var bilmediğim. Allah, motor sesini şey sandım. Evet, bir şey kırıyoruz. Ne aldık? Gümüş mü? Tamam, aldım. Başka? Başka ne yapıyorum?
Ha. Günlük buluntu ha, günlük buluntular daha az para harcamak demektir. Daha fazla para, daha fazla kedi maması demektir. Hesap ortada. Şimdi ekelim. Benim gül ekmem gerekiyor diye hatırlıyorum. Sadece bitkileri sula ve bekle, büyüyecekler. Bu işler böyledir. Ben de çok zekiyim. Tamam o zaman. Allah. <laughs> Bitkilerini ihmal etme yoksa onları yerim. Aslında bunu zaten yapabilirim. Beni sınama. Üf, çok konuşuyor bu kedi. Tamam. Neyse ben suladım. Başka bir şeye gerek var mı? Sanırım bir tane ekebiliyordum. Onu da ektim. Demoda kapalı. Okey. Pazara dönüyorum. İksir yapmak için malzemelere ihtiyacımız olacak. Hadi biraz alalım. Ne alacağına karar vermekte zorlanıyorsan notlarına bakabilirsin. Notlarıma bakmak istiyorum. Hı. Şimdi gül yaptık. Bir de taş gerekiyormuş. Bir de yaprak gerekiyormuş. Yaprağımız vardı sanki ben. Yok muydu? Var işte, söğüt var. Taşımız var mı? Taş da var. Gül, al, gül alabilirim sanırım. Ama burada gül yok galiba. Bence gerek yok. Benim yeterince şeyim var. Almam mı gerekiyor illa? Kedi çok tatlı. Ee, yani bakayım. Var şundan alayım diyeceğim. Ama gerek yoktu yani. Aldım. Almış bulundum. Neyse. Simya istasyonuna hoş geldin. Burası sihrin gerçekleştiği yer kelimenin tam anlamıyla. Aşk iksiri siparişiyle başlayalım. Sürece başlamak için kazana git ve o tarifi seç. Oh, birilerini aşık edeceğiz. Şimdi ne diyor? Ee, büyü tarifinde sayfayı açtım. Böylece gerekli malzemelerle iyice bir malzemelere iyice bir bakabilir ve tarife göre ilerleyebilirsin. Ah, müsait olursan gizemli tariflere bir göz at. Tabii. Ee, bitkiler mi? Tamam. Hemen gülümüzü koyuyoruz. Bir tane oyun vardı, hatırlıyor musunuz? Sue'nin oyunuydu böyle. E, iksir yapıyordun sonra prensese dönüşüyordu ya da böyle garip şeylere dönüşüyordu. Çirkin bir şeye dönüşüyordu. Görüşürüz. Teşekkürler geldiğin için. Şimdi mineralleri havanda eziyoruz. Yukarıdan vurduğuna emin ol, sonra kazana ekle. Okey. Oo, buradan mı vurmam gerekiyor ta? Oh, tamam, güzel ezdik. Harika. Hop, bunu da koydum. Karıştırma zamanı, yardım ederdim ama <laughs> baş parmak yok. Motivasyon da yok. Sen halledersin. Simya değil ya. Bekle, aslında resmen simya.
Ee, bir şeye tıklamam mı gerekiyor benim? Karışımı atlattın. Tarifin sonucunu yukarıdaki ilerleme panelinden topla. Hadi ivmemizi koruyalım ve asa siparişlerine geçelim. Neyse yaptık bir türlü. Okey. Şimdi asa yapıyoruz. Hadi bakalım. Yaprakları toplarken dikkatli ol, çok fazla tıklamak asayı zedeliye, zedeleyecek ve puanını düşürecektir. Sabırlı ve dikkatli ol. Evet, hadi bakalım. Çıkar. Çıksana oğlum. Çık lan. Ha, böyle tıklamam gerekiyor. İyi. Bir şey düşürdüm. Deneme payıydı. Çok yardımcı oldu. Biraz yıpranmış görünüyor sanki. Büyüyle şöyle bir ovalasak güzelliği ortaya çıkar. E, nasıl büyü yapacağım acaba? Benim asam nerede? Büyü yapmam gerek. Aa dur, yeniden yapıyorum, tamam. Abi hep aynı boku yapıyorum ya. Ee, na- na- nasıl büyü yapıyorum? Bana, bana neden onu söylemiyorsun? <laughs> Dur. Bir daha yapacağım. Galiba ha tamam bak tam tam yaptım. E tamam, nasıl yıpranmış olabilir? Üstüne bas. Ha. Sen çok zekisin. Sen çok zekisin. Teşekkür ederim. Bak iyi ki bu oyunları Twitch'te oynuyorum. Yoksa benim beynim basmıyor bazen. Bu kısmı önemli. Ee, doğru alanı bul ve büyüyü mühürle. Sonra onu daha da güzelleştireceğiz. Tamam. Uuu, güzel oldu lan. İşte budur. Son ışıltı mücevheri, mücevheri yalnız. Mücevheri kap ve gururla yerleştir. Elsa'nın asasını yaptım. Başardık. Gerçekten. Teslimat yarın. Artık biraz kestirebilirsin. Ben kesinlikle öyle yapacağım. Sen zaten pıt pıtı kedisin. Kestirmesen ne yapacağım? Tipe bak. Keşke oynayabilsek. Neyse dükkana diyelim. <laughs> Ee, bu neymiş? Hey. Hızlı ol. Müşteri, müşteri bekliyor. Ürününü sandıktan al ve yüzüne fırlat. Nazikçe nazik. <laughs> Buyurun. Ha, tabii ki yaparım. İki gün süremiz varmış bu arada. Altında yazıyormuş. Buyurun uykucu hanımefendi. Oyunun mantığını anladım ama. Tamam.
Oh, beleş şeyi düşürdü lan. Asa istiyorlar yine. Aa, pardon, asasını vereceğiz ona. Buyurun, buyurun tabii. Afiyet olsun. Artık ne yaparsınız bilmem. Lan git. Fış. Bunların oyunda hep böyle hırsız gibi şeyler var ya, çok hoşuma gidiyor. Bir dakika, çok pislenmiş ortalık. Okey, ben mantığını anladım. Çok tatlı oyun ha. Acaba değişik olaylar oluyor mu? Aa, altın düşürdü. Ney? Bu yonca. Alayım, iki lira ucuz. Beleş mal güzeldir. Bu büyülü mü? Aa, oo. Ekstra şeyler oluyor şu an. Bir dakika, yetişemiyorum. Yoncalı bilmem ne. Güzel para veriyorsun, yaparım. O kadar bin tane şey oluyor ki şu an. Bu ne lan? Kükürt. Kükürte gerek var mı? Aa, çok şey oluyor. Varmış. Alıyorum abla. Asa abla yaparım herhalde. Bilmiyorum. İnşallah çok fazla şey almıyorumdur ya. Yok, bunu yapamam o, ama o iyi para veriyormuş. Hoş geldin. Ünlem çıktı bunda ama bir şey yapamıyorum. Oo, ametist. Bilemedim. Param da azalıyor gibi ama ametist gerektiren bir şey yok şu an. O yüzden almayacağım. Seni de yapmayacağım abi, özür dilerim. Şu anlık üç sipariş alayım. Tamam, belki bir tane daha aşk iksiri yapabilirim. Gülümüz var sonuçta. Asla da yapabilirim. Ama çok mu oluyor lan siparişler bilmiyorum. Neyse tamam, bu kadar yeter ya. Akşam hepsini yapacağım çünkü. Şu büyük büyülü kraliçe yapmak istiyorum. Bitti mi? Ünleme tıklıyorum ama bir şey olmuyor. Ha, kediye mama vermem <laughs> gerekiyormuş. Okey. Bitti mi? Aa, gülüm olmuş. Koz. Obsidyen. Göz mü verdi bana? İnanılmaz. Tohumum yok mu benim? Tohum mu almam gerekiyor? Oh no. Bu ne? Peri tozu. Şimdi benim güle, yoncaya ve bu garip şeye ihtiyacım var. Şimdi gölüm, gölüm yalnız. Gülüm yok. Aa, var. Tamam tamam var. Ay bir dakika. Tamam. Aa, indirim varmış. <laughs> Benim her şeye aşırı tepki vermem peki. Dükkana birileri geliyor mu? Aa, geldi. Yok, gümüş istemiyorum. Thank you. Chat çok durgun. Herkes gitti. Olsun. Bir şey olmaz. <gasps> Temizleyelim kediyi. Kediyi kurtarın.
Oh. Aa, bir dakika. Aa, dur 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 şeyine bakacağız. Keşke falını falan da gösterse ya. Çok isterdim. Ne oluyor, dur. Lan oğlum. Sıçıp batırıyorsun burayı. Geri zekalı. Of, hepsine yetişemiyorum. Oturup ağlayacağım. Bilerek yapıyorsunuz değil mi bunların hepsini? Aa, bu ne, bu ne? Bak. <laughs> Delireceğim. Kafasını tutunca daha mı çok oluyor? Böyle yapsam falan. Daha fazla aşk iksiri yapamam. Özür dilerim. Hiçbir şeye yetişemiyorum çünkü. Yok onu da... Bunlar bana ne kadar para verecek? Anam bir şeyler oldu. Aa, thank you. Hoş geldin. Ee, yeni oyna... Yani birazını oynadık. Devam ediyoruz. Of, yine bu iksir keş geldi. Ona bir gizemli iksir verene dek gelecek. O yüzden yeni tarifler denemeyi ihmal etme. Ay. Vallahi yok ya abla. Ne vereyim sana? Abi bu ne? <laughs> Yetişemiyorum. İksirim yok. Git. Ne yapabilirim? İtibar kaybediyorum bir de. Bu ne? Abi en zor modda falan mı açtım oyunu ben bilmeden ya? Tam sen değil mi ya? Of, grafikleri çok tatlı. Hayır abicim. Yetmiyor. Para... Ya zamanım yok. Gün bitebilir mi artık? Heh. Acaba hepsini kabul etsem daha mı iyiydi? Yapamam diye çok fazla sipariş almak istemedim ama umarım bir şey yirmi altı veriyorsun, çok veriyormuşsun. O yüzden aldım siparişini. Ee, buna ihtiyacım var mı? Yok. Bye bye. Özür dilerim. on dört az para. E, sen de ne acıktın be kedi. O, obez olacaksın iyice. Obez kedi. Neyse tamam şimdi. Pazar simya istasyonuna gitmek istiyorum. Ben yanlışlıkla acaba şey mi? Günü yeniden mi başlattım? Çünkü yanlışlıkla üçüncü güne geçmişim. Ee, evet. Galiba öyle yapmışız. Neyse. Önce şu asayı yapalım hadi. Şöyle tek tek tıklayacağım. Yıpranmasın. Bak tam yaptım mis gibi. Şimdi temizleyelim bir güzel. Şunu da yapalım. Oba. Asa şekillendirenzi. Tamam. Mis gibi asa. Neydi sıradaki? Aşk iksiri yapacağım. Ama siparişlerim neredeydi? Ben onu unuttum.
Abi sadece bunu mu yapabiliyorum? Yandık. E var benim şeyim. Bunu ezmem gerekiyor mu? Hayır. Ha! Lan! <laughs> What? Tamam. Bir de altın. Mı? Ne bu? Bir saniye. Ya boş yere yoncam gitti ya. Allah kahretsin. Dur. Şu herhalde. Heh. Hı hı. Oh mis gibi. Pişir kızım. Bunu bunu ne yapmam gerektiğini anlamadım. Ha, böyle tamam, karıştırmam gerekiyormuş. Ee, iksir yapıyoruz. Böyle garip bir şekilde ve asa falan yapıyoruz ve ne bileyim işte büyücüyüz falan. <laughs> Garip bir oyun. Ee, tamam bir tane daha, birkaç tane daha siparişim var ama şey mi yok? Taşım yok. Oh. Bunun da süresi mi geçti? Galiba öyle oldu. Eee, şöyle ki anladığım kadarıyla sırayla bunları bunları yapıyoruz ve gün atlıyormuşuz. <laughs> Neyse, diğer siparişleri umarım yetiştirebiliriz. Ee, dokuz para veriyorsun ve ben mantar alamam. Kar yok. O yüzden işe de gerek yok. Şöyle kediyi temizleyelim. Ben yanlışlıkla bir gün atlamışım. O yüzden e, bir siparişi geciktirdik ama umarım bir şey olmaz. Hadi biraz hızlı, biraz hızlı, biraz hızlı. <laughs> Ya yeter bak, nefret ediyorum. Çok sinir bozucu ve zor. Bir otuz beş tane iş yapmak. Buyurun efendim. Buyurun. Güzel. Tam sen de açsın al ya. Aa. Hmm, çok fazla aşk iksiri siparişim var. O yüzden maalesef reddetmek zorundayım hanımefendi. Ama sana bakarım. Abla, ee, yakın bir zamanda şey yapacaksın. Elma yiyecekmişsin. Hı hı. Evet. Bayağı güzel fal bakarım. Oo, güzel para veriyor aslında. elli altı. Hadi kabul edeyim, yaparız. Abla, e, abicim daha doğrusu sana bir iksirim yok, üzgünüm. Malzemelerim zaten kısıtlı. O yüzden yallah. Hadi git. Hadi git işine. Thank you. İtibarım da düşüyor ama <laughs> hırsız da güzel değil mi? Tam kapkaççı ama güzel kapkaççı. Lan oğlum git. Aa, geliyor sıçıp batırıyor, paramı çalıyor bir de. Bir de paramı <laughs> çalıyor. Ben sanıyorum başka malzeme falan çalıyor. O daha kötü olurdu ama paramı çalsın daha iyi.
Ne veriyorsun abla sen? Tamam alacağım, bekle iki dakika. Şurada fal bakıyorum. Hı. İtibarımız azalıyor, fırsatlar yükseliyor. Köylüler kazanı başına geçirmeden önce <laughs> aklını başına al. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Bu ne? Aç. Ne bu? Ne lan bu? Ne yapmam gerekiyor buna? Ne yapıyorsun? Gider misiniz? Mutsuz bey. İtibarımı düzelt düşürmeye mi geldi bu? Ne yapacağım? Sanırım bunu almam gerekiyordu. Ya tamam sen de bağırma. Ha, çok kaos. Evet. Görselleri çok tatlı. Ama çok kaos bir oyun. Tamam, bugünümüz bitti. Şimdi şunu kıralım bakalım ne çıkacak. Ne verdin? Göz veriyor. Abi ben göz istemiyorum. Ben bir şey ekmek istiyorum. Bana ekmelik bir şeyler verir misin lütfen? Hah. Dur bir saniye. Ne ekmem gerekiyor bir bakalım hemen. Siparişlere bakalım. Ee, şu garip şeyden ekeceğiz. Akçaağaç mıdır nedir? Bir de gül ekelim. Pazara gidelim. Ee, kömür almam. Bir de şu şundan almam gerek. Oh, her şeye param gitti. Maşallah. Simya istasyonuna gidiyoruz. Tamam, ben mantığını anladım ya. Ee, yaprak için bir gün bekleyeceğiz. O yüzden iksirleri yapalım. Şimdi şey siparişler. <laughs> Siparişlerim nerede? Abi, unuttum. İki saniyede unutabiliyorum yani bir şeyi. Tamam, ben aşk iksiri yapacağım. Yapabilir miyim acaba? Neyse gül diyelim. Şunu koyayım. Olmuyor mu? Nereden açıyorum? Ha tamam. Ay bir an mal oldum. Tamam. Ee, koyduk gülü. Bir de neydi? Ha. Bin tane şeye tıklıyorum. Gümüş koyuyorduk diye hatırlıyorum. Ezelim. Pıt pıt. Tamam, bunu da koyalım. Ve karıştıranzi. Bir şeye alışmam niye bu kadar uzun sürüyor? Ben onu anlamıyorum. Normalde de hani karış. Ha, tamam şimdi okey. Güzel yaptım bu sefer. Aldık. Bir tane daha vardı sanki ama. Neyse, gizemli iksir yapalım bir tane de. Ee, en çok şunumuz var. Hadi bir tane yapalım bundan. Ee, bir de altın mı koyayım? Hadi altın koyalım bir de. Garip bir şey yapacağız. Hadi bakalım.
Bakalım ne bok çıkacak. Şurada falandır ben. Karışıyor musun? Heh. Şu ortada kalsın. Genelde ortada oluyor. Ne yaptım? Tehlikeli deney. Okey. Ee, inşallah adam ölmez. Evet, kendisi kaos. Oyunun grafikleri chill ama güzel. Şimdi bu kez o iksiri o adama vereceğim. Aa, dede hoş geldin. Sana asa yapsam mı ya? Hadi yapayım dedeciğim. Gel. Tamam, yaparım sana. Şunu da bugün yapmam gerek. Oha, kırk beş. Biliyor musun, yaparım. Heh, sana vereyim abla. Buyur. Kime aşık edeceksin? Gerek yok bence aşk iksirine, gayet güzelsin. Neyse, al bakayım mama sen. Yok. Ben daha pahalıya hallettim. Temizleyenzi. Durun, kaosa alışıyorum. Yok, yapmam otuza. Thank you. Biz dedeye kaça yaptık? Benim unutma, hızlı unutma şey. Yonca iksiri yapabilirim. Alalım. Sen ne istiyorsun? Uuu, bu ne? Yok, on beş azmış. Eh, alayım şunu. Oo, kömür düşürdü. Çok iyi. Aşk iksiri on sekize. Yok. Üzgünüm, bugün sana yardım edemeyeceğim. Heh, şimdi gel bakalım. Vereceğim sana da. E nerede? Oğlum. Ha, bir paramı çalma ya. Lütfen, zaten fakirim. O kadar da değilim ama olsun. Veremedik ya. Çıkmadı şey. Anlamadım. İksir de yapmıştım halbuki. Tehlikeli de bir de. Ondan mı acaba? Öldürürüz falan diye mi şey yaptı? Üf, bu kediler de bitmiyor ki. Ona başkalarının almayacağı şeyleri verebilirsin, net olacaksın. Tehlikeli deneyler iyi para verir ama itibarın bayağı zedelenecek. He, anladım. Paraya ihtiyacım yok ama denemek için vereceğim. Ah, kaybettik oyunu. Lan. Kaybettim oyunu. Çok komik. Evet, siz siz olun, kötü işler yapmayın arkadaşlar. Ve oyuna yeniden başladık. Neyse. Ee, en azından biraz denemiş olduk oyunu. Biraz kaos, biraz şey ama böyle bir oyunmuş. Size de göstermiş oldum. Durun, ana menüye döneceğim. Hı. Yani oyun bitebilen ve yeniden başlanabilen oyun. Ve bu zor bir şey. Bu zor bir şey. Ama umarım beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse ya da oyun hoşunuza gittiyse devamının gelmesini isterseniz yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ee, ne diyeyim? Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.